Sermayeyi gördüler bugüne kadar. Bütçeleri hazırlarken sermayenin önceliklerine göre hazırladılar. Bir de başka bir öncelikleri daha vardı. Güvenlik bürokrasisinin öncelikleri. Yani savaş bütçeleri hazırladılar. Silaha yatırım yaptılar. Dolayısıyla kaynakları halka değil, adeta savaşa harcadılar. Şimdi dönem değişiyor. Bir sürecin içindeyiz. Herkes umut var. Herkes artık çatışmaların sonlanması, savaşın sonlanmasını beklediği bir dönemde demek ki bu beklentileri karşılayacak bir bütçe aklıyla da yüzleşmemiz, karşılaşmamız gerekir. Nasıl bir bütçe olmalı? Halka yönelik, halkın ihtiyaçlarını gideren, sermayeyi önceleyen değil, toplumu önceleyen ama diğer taraftan da barışın bütçesi olmalıdır. Barışın bütçesi şudur. Her sene bütçeden silahlara yüzde onun üzerine kaynak ayırmak yerine bu kaynağı engelli yurttaşlarımızın ihtiyacı için ayırmaktır. Barışın bütçesi her sene İHA'ya, SİHA'ya kaynak ayırmak yerine bu kaynağı gençler için ayırmaktır. Gençlerin eğitim hakkı için ayırmaktır. Her sene bütçeden yüzde on üç faize kaynak ayırmak yerine bu kaynakları kadınlara ayırmak gerekir.